Burada neler yapabiliriz diye en mantıklı tavuk yetiştirebileceğimizi öğrendik. Ona göre ufaktan ufaktan başladık. Burası dededen kalma yaklaşık 21 dönüm çevrik alan. İlk başladığımızda 400 tavukla başladık. Sonra baktık olabiliyor, becerebiliyoruz. Yumurtalarımızın satışını da yapabiliyoruz. Sonradan 1000 tavuk yaptık. Ondan sonra da 2000 tavuğa kadar ulaştık. Bunun en büyük sıkıntısı pazarlama. Yani üretmek aslına bakarsanız, ya ben köyde doğdum, büyüdüm. Ya üretmek çok bize basit geliyor. Çok rahat üretebiliyoruz. Pazarlamada sıkıntılar yaşadık az da olsa. Ama onu da kısa sürede çözdük. Ve artı zaten yani sattığınız ürün kaliteli olmazsa zaten onu da çözemezsiniz. Ürün çok kaliteli olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamadan şu anda ürünlerimizin satışını yapıyoruz.